Küpler toplamıyla iki terim toplamının küpü arasındaki ilişkiyi görüyoruz. X artı y'nin küpünü açmış olsam x küp artı y küpten başka ne var? 3x kare y artı 3x y kare var. Bu ikisini çıkardığımda geriye ne kalacak? X küple y küpün toplamı kalacak. Benzer şekilde x küp eksi y küp neye eşittir? X eksi y'nin küpü artı 3xy çarpı x eksi y. Şimdi şu ikinci ifadeyi daha iyi anlamak için x eksi y'nin küpünü bir açalım. X eksi y'nin küpü eşit x küp eksi 3x kare y artı 3x y kare eksi y küptür. X küp eksi y küpü bir araya getirelim. Geriye kalan kısmı da eksi 3x y parantezine alalım. Burada ne kaldı? X eksi parantezine aldığımız için burası eksi y oldu. Neye eşit? X eksi y'nin küpüne. Şimdi x küp eksi y küpü yalnız bırakacak olursak x küp eksi y küp, karşıda ne var? X eksi y'nin küpü var. Eksi 3xy de artı olarak geçer karşıya. 3xy parantezinde x eksi y olur. Benzer şekilde birinci ifadeyi de çıkarabiliriz. A artı B 4'e eşit. A çarpı B 3'e eşit. Bize A küp artı B küp soruluyor. Şimdi bu A küp artı B küp ifadesini az önce gördüğümüz şekilde de yapabiliriz. Ya da bildiğimiz şekilde dümdüz yürüyelim. Yani neyi biliyoruz biz? A küp artı B küpün açılımının A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare olduğunu biliyoruz. Şimdi burada dikkat edecek olursak A artı B'nin karesine benzeyen bir ifade var. Burası A artı B'nin karesi olsaydı bu ikinci ifade arada ne olacaktı? 2AB olacaktı. Artı 2AB olacaktı. Ama eksi AB. Yani 3 tane AB'yi çıkarmamız gerekiyor. Bu ifade A artı B çarpı, şöyle köşeli parantez içinde yazalım. A artı B'nin karesinden neyi çıkaracağız ki eksi AB olsun burası? 3AB'yi çıkaracağız. Bu da diğer bir yöntem olur. Şimdi A artı B'nin ne olduğunu biliyorum? 4 olduğunu biliyorum. Çarpı A artı B'nin karesi 4'ün karesi eksi 3 tane A çarpı B de bize 3 olarak verilmişti. 4 çarpı 16 eksi 9 4 çarpı 7 28 bulunur aradığımız cevap.
X küp eksi y küp 185, x eksi y 5, x çarpı y kaçtır diye soruluyor. X küp eksi y küpü x eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare diye yazabiliriz. Şimdi biz x eksi y'yi biliyoruz. Öyleyse şu ikinci çarpanı x eksi y'nin karesine benzetebiliriz. Birinciyi aynen yazdım. X eksi y diye. Bu da x eksi y'nin karesi. Buna ne eklersem artı xy olacak. İçinde eksi 2xy var. Artı 3xy diyecek olursam ne olacak? Xy olacak. Şimdi neyi bulduk? X küp eksi y küpün buraya eşit olduğunu bulduk. X küp eksi y küp 185'ti. Eşit. X eksi y 5 çarpı parantez içinde x eksi y'nin karesi var. Yani 5'in karesi 25. Artı 3x y oldu. 185 eşit. 5'i dağıtırsak 125 artı 15 xy olur. 125'i karşıya atalım. 60. 15 çarpı xy'ye eşit. Buradan x çarpı y 4 olur. X eksi 1 bölü x 3'e eşit. Bizden bu ifadenin değeri isteniyor. Şimdi burada dikkat edecek olursak x küp eksi 1 bölü x küp var. Bir de x kare artı 1 bölü x kare var. X küp eksi 1 bölü x küpü x eksi 1 bölü x çarpı x kare artı x ile 1 bölü x'in çarpımı 1 artı 1 bölü x kare diye yazabiliriz. Dışarıda da ne var? X kare artı 1 bölü x kare var. Şimdi bizim hem burada hem de burada x kare artı 1 bölü x kareye ihtiyacımız var. Öyleyse bize verilen ifadenin karesini alarak o kilit ifadeye ulaşalım. İki tarafın karesini alıyorum. X kare, ikisinin çarpımının iki katı eksi 2 artı 1 bölü x kare. Neye eşit? 3'ün karesi 9'a. Eksi 2'yi karşıya atacak olursam x kare artı 1 bölü x karenin 11'e eşit olduğunu görürüm. Şimdi bunu kullanayım buradaki ifadenin tamamında. X eksi 1 bölü x 3'tü bize verilmiş. Çarpı x kare artı 1 bölü x kareyi 11 bulduk. Bir fazlası 12 oldu. Artı x kare artı 1 bölü x karenin 11 olan değerini bir daha yerine yazalım. Burası 36 oldu. 11 de eklersem bana sorulanı 47 olarak bulurum.
X kare eksi 5x artı 1 sıfıra eşit olarak veriliyor. Bize x küp artı 1 bölü x küp soruluyor. Bu soruyu daha önce çözdüğümüz bir örnekteki gibi çözebiliriz. X'in burada ne olmadığı belli, 0 olmadığı belli. Öyleyse bütün ifadeyi x'e bölebilirim. Sonuçta 0 bölü x yine 0 olacak. X'e böldüm. X eksi 5 artı 1 bölü x oldu. Neye eşit? 0'a eşit. Öyleyse eksi 5'i karşıya atayım. Bu durumda ne olacak? X artı 1 bölü x 5'e eşit olacak. Şimdi az önceki sorularda çözdüğüm gibi x küp artı 1 bölü x küpü açayım. X artı 1 bölü x çarpı x kare eksi 1 artı 1 bölü x kare diye yazayım. X artı 1 bölü x'in 5 olduğunu biliyorum. Bana x kare artı 1 bölü x kare lazım. Öyleyse bu ifadenin karesini alayım. X kare birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı 1 bölü x kare 5'in de karesini aldım. 25 oldu. Demek ki x kare artı 1 bölü x kare 2'yi karşıya atarsam 23'e eşit olur. Burada ne var? 23'ün 1 eksiği 22 var. Peki burası ne? X artı 1 bölü x. Burası da 5. Öyleyse benden istenen değer 5 çarpı 22 110 olur. 2x artı 1 bölü x 6'ya eşit. 8x küp artı 1 bölü x küp soruluyor. Şimdi ben bu ifadenin küpünü alırsam neye eşit olacak? Birincinin küpü 8x küp artı 3 tane birincinin karesi 4x kare çarpı ikinci 1 bölü x artı birinci 3 tane birinci çarpı ikincinin karesi 1 bölü x kare artı 1 bölü x küp oldu. Neye eşit? 216'ya eşit 6'nın küpü. Bana sorulan 8x küple 1 bölü x küpün toplamıydı. Bu ikisini bir araya getireyim. 8x küp artı 1 bölü x küp artı, şimdi bu ifadede sadeleşen x'ler var. X'leri götürdük. Sadece bir tane x kaldı. 12x. Burada da x'ler sadeleşti.
Bu sefer aşağıda x kaldı. Artı 6 çarpı 1 bölü x. Neye eşitmiş? 216'ya eşit. Peki bu ikisini ne parantezine alabilirim? 6 parantezine alabilirim. Ne olur 6 parantezine aldığımda? 2x artı 1 bölü x olur. 8x küp artı 1 bölü x küp artı 6 parantezinde 2x artı 1 bölü x 216'ya eşit. Buranın 6 olduğunu anladım. 6 çarpı 6'dan burası 36 oldu. Bunu da karşıya atarsam 8x küp artı 1 bölü x küp yalnız kalacak. 216 eksi 36 180 olur. X artı 2'ye 3'e eşit. Bu iki ifadenin karelerinin toplamı 33'e eşit. Bize küplerinin toplamı soruluyor. Şimdi x artı 2'ye 3'e eşitse her iki tarafın karesini aldığımızda x kare artı x ile 2y'nin çarpımının iki katı 4xy artı 2y'nin karesi 4y kare. Neye eşit olacak? 3'ün karesi 9'a. Bize ne denmiş? X kare ile 4y karenin toplamı, yani bununla bunun toplamı 33 denmiş. Karşıya atacak olursak 4xy yalnız kalır. 9 eksi 33 o da eksi 24 olur. Bunu şurada bir kenara yazmış olalım. 4xy eşit eksi 24. Burada dursun. Şimdi bize sorulana bakıyoruz. X küp artı 8y küp. Küpler toplamıdır. Açacak olursak x artı 2y çarpı birincinin karesi x'in karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı eksi 2xy artı 2y'nin karesi 4y kare oldu. Biz bunun değerini bulacağız. X artı 2y'yi biliyoruz. 3. Aynen yazdık. Çarpı x kare artı 4y kareyi de biliyoruz. 33'e eşit. Eksi 2xy. Şimdi biz burada 4xy'nin eksi 24 olduğunu biliyoruz. 2xy eksi 12'dir. Bize eksi 2xy lazım. Yani 12. Buna ne ekledim? 12 ekledim. 3 çarpı 45 oldu. Aradığım cevap da 135 olur.